Merhaba arkadaşlar, Y C Y K Game Müzik kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Formula bir videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün arkadaşlar serimizin yeni bir yarışıyla sizlerle birlikte olacağım. Sezonun ikinci yarışı olan Bahreyn Grand Prix ile devam ediyoruz. Evet, yarış haftasına başlayabilirim artık. Evet, şimdi birazdan pratiğe geçeceğim. Bir mesaj gelmiş, muhtemelen yol hakkında ve hava durumu hakkında bilgilendiriyor beni. Evet, Bahreyn pistindeyiz. Buradaki pratik turunu pisti tanıtmak için hem de hani pisti bir görelim, hiç bilmeyen arkadaş var, birileri varsa en azından fikir sahibi olurlar. Evet, herhalde Stroll mu ya? Stroll herhalde ya da Perez mi bilmiyorum. Pembe Mercedeslerden biri. Bu pistte şu an e, pratikte e, sert lastiği kullanacağız. Şöyle yavaşça pratik turumuza geçelim. Şöyle pisti de bir dolaşmış olalım. Bu pist güzel bir pist aslında. Ben benim sevdiğim pistlerden birisi. Ee, bayağı büyük, yani hız yapılabilecek bir pist. Fazla hız yapabileceğimiz yer sayısı bayağı bir fazla bu pistte. Ee, yeni sezonun son yarışlarının birinde bu pistte böyle ya bir nevi NASCAR gibi diyeceğimiz bir yarış olacak. Yani dümdüz yollar, sadece birkaç dönüş hariç tamamen dümdüz bir pist olacak. O yüzden bu yarışta bakalım acaba nasıl olacak, hiçbir fikrimiz yok tabii. Yani o pisti de bu sene koydular takvime. Yani daha zaten bu yılki dünyadaki sıkıntıdan dolayı pistteki birçok takvim sonradan, mesela Türkiye'deki yarış gibi sonradan çıktı tekrar.
Okay, just like to remind you to keep an eye on your tyre temperatures, which you can do on the temperature panel of the M F D. We monitor carcass temperature and surface temperature, and you'll get the best performance when they're both inside a normal operating window.
Yani sonradan tekrar takvime yüklendi.
Surface temps tend to fluctuate faster, so try a few laps with the data open and get a feel for how to control them.
Ya, bakalım. Şuraları, şu virajlar çok önemli burada. Buraları müthiş dönmem lazım resmen, size anca öyle söyleyeyim. Gerçekten çok iyi dönmem gerekiyor. Hem de kendimi bir görmüş olurum buradaki sıralamada. Of, berbat bir dönüş. Mesela burada hata yaptım ya. Ya bazı yerleri tam yapamıyorum, kavrayamıyorum. O, ya bazı dönüş noktalarında hatalarım oluyor. Mesela burada olduğu gibi. Yine pistin dışına taşmayı başardım. Ama buradaki şu dönüş çok güzel ya. Bayağı sert bir dönüş var burada.
Yapıştır koçum, yapıştır. Renault motoru hızlı mı derseniz yani gayet iyi aslında ya. Çok da kötü değil. Ama tabii bir Mercedes'in şeyi yok ya da şu anki yani şu anki Ferrari'nin hızı yok tabii. Yoksa gerçek Ferrari. O faster lap attık ama tabii Stroll'ü geçtik. Aslında iyi de attık ya. Evet, burada turu bitiriyorum. Şu karşıda duracağım. Şöyle şurada turu bitirelim. Garaja geri dönelim. Pratik turunu geçtiğimize göre artık sıralama turuna geçiş yapabilirim. Yarışta gördüğünüz gibi kısa bir yarış olacak. Zaten, e, fazla da şey olmasını beklemiyorum. Yani çok uzun oluyor. Bu şekilde bence çok iyi oldu. Kısa yarış. Hem de sizi de, e, sıkmamak adına bu şekilde olması çok daha iyi. Buralar hemen geçsin. Evet, şimdi Bahreyn pistinde sıralama turlarına geçiyoruz artık. E, yumuşak lastikli yapacağız bu turu. Tek bir tur hakkım var. Çok hızlı sürmeliyim ve düzgün sürmeliyim. Ve dikkatli sürmeliyim aynı zamanda. Hata yapmadan yapıştıra yapıştıra gidelim bakalım. Derken ilk hatamızı yaptık mesela burada. Bence. Ama yine de bakalım ya. Duruma göre. Şuradan da dönelim hızlıca. Heh. Arkamdaki Hamilton, orayı iyi döndük ha. Birinci sek sanırım ilk yer birinci sektörde orayı iyi döndük. Şöyle. Şurada daha demin hata yapmıştım fark ettiyseniz. Gerçi çok da sonda değilim. Yani altıncı sıradan herhalde giriyorum ya. Görünen o. Eğer bir değişiklik yoksa sanırım. Evet. O çok iyi ya. Ee, sezonun birinci yarışında birçok yer, e, toprak ya da çim zeminle birleşik olduğu için orada net hız kayıpları yaşamıştım. Fakat burada, e, gayet hızlı geldim ve buradaki bir şansım da, e, yolun bittiği yerlerde çim ve toprak zeminler yok. Tamamen düz yol olduğu için oralarda pek hız kaybı yaşamadım. Diyor ki bana, e, yarınki yarış için gridde olduğun için mutlu musun diye soru sordu. Ben de dedim ki bu bir takım başarısıdır. Ben sadece sürücüyüm gibi bir şey söyledim sanırım.
Ee, sevdiğim pistlerin birinde olan Bahreyn, mesela Çin pisti de öyle. Yani Çin'deki yarış. Buralar benim bu oyunda gittiğim en hızlı pistler. Yani en iyi bildiğim pistler. O yüzden buralarda güzel sonuçlar zaten kendi kafamda da kurduğum stratejide bekliyordum ama burada bu kadar iyi bir sonuç beklemiyordum açıkçası. Yani dokuz on falan bekliyordum. Gayet iyi bir sonuç geldi bana göre. Evet, Bahreyn'deyiz. Bir gece yarışı olacak. Pistteki ışıklar gayet net ve güzel. Güzel, keyifli bir yarış olsun. İnşallah fazla kaza yapmam. Fazla kaza demeyeyim de fazla hasar almam.
Now that we've got some points on the board, let's continue this form and aim for another top ten finish.
Şöyle e, bana verilen stratejilerden hangisini yapıyorum derseniz tabii ki yukarıdakini yapacağım. Bana dört saniye kazandırıyor. Ve yani bir yumuşak bir de medium lastik, yani orta hamur lastik kullanacağım burada. Diğerinde ise bir yumuşak bir de sert lastik var. Tabii ki ben de yukarıdakini seçiyorum. Artık yarışımıza başlayabiliriz. Evet, start verilmek üzere. beşinci sırada başlıyorum. Evet, start verilmek üzere ve start verildi. Max Verstappen solumda. Ne yapıyorsun Leclerc derken Leclerc'i az daha iyi bir şekilde geçiriyordum. Startta mükemmel bir yer aldım derken bir anda yukarılara tırmandım. Ne oluyor ya? Abi böyle olmaması gerekiyor. Allah Allah. Şöyle söyleyeyim, gücünde hiçbir değişiklik yapmadım. Oyun size yani bunu kanıtlayamam tabii, kanıtlamam için göstermem gerekiyor da şu an gösterme şansım zaten yok. Ama hiçbir değişiklik yapmadım ve hiç anlam veremediğim bir şekilde yukarılarda başlıyorum. Şuraları tabii dönemediğim için geçirebilirim. Geçirmedim ama güzel. Şimdi tam arkamda Valtteri Bottas var. Muhtemelen şurada bir yerde beni o geçecektir. Gerçekten bu durum hakkında şu an hiçbir fikir sahibi değilim. Neden bu kadar öndeyim? Muhtemelen şöyle. Buradaki start pozisyonu daha rahat. Diğer yani sezonun birinci yarışına göre daha rahat bir start aldım. Ve yani söylediğim gibi o e, yolun sağ ve sollarındaki o kum ve çim yerleri e, bana büyük bir sıkıntı yaşatmıştı. Yani e, sıralama turlarında, ama burada böyle bir sorunla karşılaşmadığım için herhangi bir şey olmadı.
Evet, şu an Valtteri Bottas'la birebirdeyiz hala. Geçmeye çalışıyor. Yani birinci sektörde yine ben çok iyi döndüm ama muhtemelen buralarda bir yerlerde bir... Ay burayı neden dönemiyorum ya? Ben buralarda hep iyiydim. Şu an niyeyse heyecan yaptım. Yani birinci yarışın durumuna göre şu an heyecan yaptım net bir şekilde. Evet, sıyrıldık.
D R S is being enabled this lap. We can use D R S when you are within one second of the car ahead and in the D R S zone. Safety car, safety car. No overtaking. Reduce your pace. Keep your
Ve evet, e, herhalde kaza oldu arkada. Güvenlik aracı giriyor yarışı.
Lower your speed. Our delta is too low. We could risk a penalty.
Hızımızı düşürmemiz gerekiyor.
Slow your pace immediately.
Safety car var. O yüzden kimse kimseyi geçemeyecek. Ne güzel öndeydim diyebilirim. Birazdan start alınca hızlı başlamam gerekiyor. Dikkat etmem gerekiyor.
Check your M F D for a new strategy option.
Ya safety car'ı göremiyorum. Hızlı da gidemiyorum. Ne kötü bir şey ya. Yani çok iyi başlamıştım tura ama maalesef e, hala durum devam ediyor. Şu an mecbur beni geçemiyorlar. Bunun bir bana verdiği mutluluk var ama tabii hadi arkadaş ya. Bitmedi mi? Şöyle biraz bir hızlanayım bakayım ne olacak. <laughs> Abi tur bitti hadi ya. Bu arada herkes pite girdi. Şu an inanın ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Daha önce başıma hiç gelmeyen bir durum bu. Herkes pite girdi şu an. Niye böyle bir şey yaptılar? Aha.
Jack is coming in for the stop, approaching the safety car.
Aha, güvenlik aracını yakaladım.
You're leading, so don't pass it. Stay behind the safety car.
Ya bu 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 hafta aslında Pierre Gasly'nin başına geldi bu durum ya. Şu an aynısını ben yaşıyorum arkadaşlar. Pierre Gasly de girmedi pite. Ama tabii tur sayısı orada fazla olduğu için sorunu yaşadı ama bir de şöyle bir durum olacak. Bu arkadaşlar pite girmeyecekler. Bir daha muhtemelen pite girmeyecekler ve ben pite girmek zorunda kalacağım. O yüzden ben şu an büyük bir sorun yaşadığımı size söyleyebilirim. Kesinlikle ben benim için bu çok büyük bir sıkıntı olacak ve fark gittikçe düşüyor. Yap, yani keşke gireydim pite. Yani ben düşünemedim böyle bir şey olacağını. Bunların pite girecekken düşünemedim aslında. Yani şöyle, ben diğer serilerde bu safety car'ı kullanmıyordum. Yani onu bende kapalıydı. Burada dedim hani böyle bir şey yapıyorum. YouTube'a video falan atıyorum. En azından kullanayım dedim ama İnşallah bir tur daha durur. Abi ne oldu bu Latifi? Hastanelik mi oldu da böyle bu kadar uzun süre safety car durdu ya? En azından biraz fark falan açardım.
It's boxed for the mediums. Car behind on the medium tire.
Ha gel diyor şey medium medium şey takalım diyor. Teker takalım diyor. Ben de babayı dinleyeceğim. Yarışta herhalde başlamadı mı? Başladım. Hala sarı çizgideyiz. İnşallah sorun olmaz. Şu an pite giriyorum. Allah'ım ne olur yarış başlamasın. Harika başladım bir yarışı. Bu denli berbat bitirmek istemiyorum. Eğer başlarsa yani
Exit, exit now.
yapıştır yapıştır yapıştır. Abi <laughs> şu an gerçekten çok ilginç şeyler yaşadığımı söyleyebilirim.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
Evet. Şimdi şu, şimdi ben acaba sıralama yükselsem ne olur? Bir deneyeyim onu. Bir geçmeye çalışayım. Babalar da yapıştırıyor önden. Yavaşlamadılar bir. Abi safety car bu kadar uzun süre neden durdu içeride ya? Ben bir geçmeye çalışayım. Acaba
Return the position immediately or we will be penalised.
ya Allah kahretsin ya.
There is no overtaking during the safety car period.
Allah kahretsin ya. Geç geç. Geç lan. Hay anasını ya. Of. Ama bu <laughs> haksızlık ya. Neyse yapacak bir şey yok. Ya muhtemelen yükselirim bir dört beş sıra falan. Ulan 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 geçmeyelim ha. Bir dört beş sıra yükselirim de. Çok zor. Puan almam çok zor. Puan almayı beklemiyorum bu yarışta. Ya, biri, ya birinci bitiremezdim. Biliyorum. Çünkü şöyle ben klavyeden oynuyorum ve lastik kullanımım sıkıntı olacaktı benim. Ya bu yüzden yani e, hızlı tur atma şansım her zaman düşük olacaktı. Fakat hala niye düzmedi? Her neyse e, o konuda sorun yaşayacaktım. Ama yani muhtemelen beşinci falan civar yani beş altı civarında bitirirdim. Yani gerçekten bilmiyorum haksızlık ya. Bir tane göt lalesi bütün yarışın anasını belledi ya. Şurada şuradan kendime bir yer bulayım. Buldum da. Eğer kazasız belasız gidebilirsem heh, iyi birkaç sıra atladım. Şu herhalde öndeki sarı benim adamım. Yani takım arkadaşım aynen. Şu trafikte ya burada kimi geçersem bu trafikte geçerim. Eğer bu yarış puan alırsam var ya inanılmaz bir şey başarmış olurum derken tekrar geçiliyoruz arkadaş. İşte neyse ya.
Evet arkadaşlar, birkaç sıra daha güncelledim kendimi. Şu an takım arkadaşımla hemen birebiriz. Tabi buradan sonrasını yakalamak. Vurma vurma vurma. Ha. Baba geçiver, geçemeyeceksen çekiliver ya, Allah'ını seversen. Neyi çabalıyorsun? Sert oynayacağız abi, yapacak bir şey yok. Al şey, Grosjean'a da geçildi. Ben herhalde sakatladım adamı ya. Zaten senden puan falan beklemiyorum bu sezon. O yüzden kendimi düşüneceğim. Yapacak bir şey yok. Şurada bir mini trafik daha var. Ve ben herhalde kanattan hasar almış durumdayım muhtemelen. Şu mini trafikten bir dört beş sıra daha güncelleyebilirsem. Burada Verstappen falan bu aralarda lan. Baba buralara kadar düştünüz mü siz ya? Ops ops. Şu an Stroll'e bayağı bir yaklaştım aslında. Neyse. Zorlayacaktım da. Şurada belki Stroll'ü geçebilirim. Abi yetişemiyorum ki ya. Yetişiyorum, yol bitiyor arkadaş. Sa- şansıma trafik var. Trafikten belki aha. Şurada hadi be abi biraz abi yol bit gittikçe fark açıyor ama şurada fren mesafesini geç tutarak önüne geçerim diyordum. Geçtim. Evet, şimdi Stroll'e birebirimiz olacak mı? Olmadı. Stroll Stroll niye? Aha, Stroll'e bir şey geldi, neydi?
Okay, the stewards have now enabled D R S.
İnceleme. Evet. D R S tekrar kullanacağız. İşte burada benim için D R S gayet iyi olacak ya.
D R S is now online. You are leading our teammate by two point.
Şurada yakalayabilir miyim? Hafifçe bir dokandırdım ama çok zor ya. Ama ha, şu D R S boşluğunda gel bakalım Ricciardo. Seni bir avlayalım şöyle. Abi seni burada geçeceğim ben zaten. Of abi, her ikimiz de Renault motoru kullanıyoruz ama benden daha hızlı nasıl olabiliyorsun ya? Of. Gel baba gel, burada avladık seni, tamam. Şimdi Verstappen de Hollandalı da. Baba sen buralara kadar düştün mü ya? Hemen önde Sainz var. Evet, hemen önümde Verstappen var. Yapıştırıyoruz şu an D R S'te. Haydi bakalım bir şeyler başarabileceğiz mi? Magnussen'le Sainz şu an kapışıyor. Sainz hava boşluğundan yararlandı ama o geçmiş bu arada ya. Magnussen'i geçmiş.
Evet, e, Magnussen'i Max Verstappen de geçti. Artık ben de geçeyim ya Haas'ı. Kendimizi rakip olarak Haas'ı gördük. Bir zahmet geçelim değil mi? beş tur kaldı ve sıralamada birer birer yükselmeye çalışıyorum. Çok zor işim. Puan almak. Ya şu trafik sayesinde puan alırsam alacağım. Şurada Magnussen'i evet geçemedim. Çünkü ben ka-, yaptığım için kazaları birer birer. Ama bu düzlükte Magnussen'i avlayacağım ya. Gel bakalım Magnussen. Haydi bakalım. Haas mı Renault mu? Renault farkı tutuyor. Şurada Haas'ı da geç fren mesafesiyle geçtik onu da. Sıra Verstappen'le Sainz'da ama işte buralar zor ya. Kaldı beş tur. Abi düzlükte Renault motoru gerçekten çok hızlı ama tabii bir Mercedes, bir Ferrari gibi değil. Ferrari de güncelleme gelirse eğer bu oyuna bu seneki bence kesinlikle gelmeli. Ferrari'nin gücünü düşüreceklerdir. Tabii böyle çok kötü yapmazlar. Yani o onu yapmazlar hani böyle büyük bir markaya ama yine de gücü Mercedes'in bayağı bir gerisine düşecektir. Bunu düşünüyorum. Yani Renault ya da bir güncelleme gelecektir. Biraz da yükseleceğizdir. Çünkü düzlükte gerçekten Renault bayağı hızlı ya. Evet, birazdan Max Verstappen'le Carlos Sainz düellosunu görebiliriz. Ama o düellodan aha yine sarı bayraklar geldi. Ne oldu orada? Gerimizde bir bir şeyler oldu ama iyi. Tamam, sorun değilmiş. Tekrar yeşil bayrağa döndü. Stroll'e bir, e, şey gelebilir, ceza gibi bir şey ama herhangi bir sonuç çıkmadı herhalde. Yani buradan işim zor ya. Ne güzel. Buradan ben kesinlikle puanla dönebileceğim bir yarıştı. Şurada belki yine D R S ama tabii D R S bu sefer yok. Yakalayabilirim diyordum da artık yakalayamam. Sainz'la Verstappen birazdan muhtemelen kapışacaklar. Şu hemen öndeki Raikkonen falan mı acaba ya? Helix şurada önde bir kırmızı bir, bir şey var. Kırmızı bir. Abi hadi ya.
We have five laps of fuel remaining.
Çok zor ya. Ama Ricciardo'nun bir sorunu var şu an. Ricciardo bayağı bir geride kalıyor ve geride kalmaya devam ediyor. Muhtemelen bir kazası falan var onun ya. Ricciardo'ya ben biraz önce Ricciardo ile bir bire bire girmiştik. Herhalde ben orada biraz zarar vermiş olabilirim kendisine. Ya da Stroll'le biraz önce bir şeyler oldu herhalde. Belki orada bir zarar aldı.
nine point two seconds.
Şurada Max Verstappen'i geçtik. Sainz'a atak yapamadım ama Sainz'ı da geçebilir miyim? Yalnız Lewis Hamilton şu an dokuzuncu sayın seyirciler. Lewis Hamilton dokuzuncu ve hiç anlam... Ha, Giovinazzi varmış ya. Abi niye geçmiyorsunuz? Anlamıyorum. Giovinazzi şöyle sıyrılabilirsem. Abi ben buradaki bu trafikte var ya, birkaç kişiyi daha geçebilirim diyecektim de kötü döndüm ya. Ama D R S var burada. D R S ile beraber McLaren'e yetişebilirim. Şu an Max Verstappen hemen popomda. Hemen yani. Sainz, Hamilton. Abi Hamilton'ı geçersem bugün geçerim. Bir daha bok geçerim. Yapabildiğim kadar hız yapmam lazım. Ben bu Sainz'i geçeceğim burada ya. Şuradaki orada geç fren mesafesinden yararlanırım. Bu arada Verstappen yetişiyor. Evet, Sainz'i burada geç fren mesafesinden geçtik. Hamilton'la kaldık da bu arkadaşla nasıl geçeceğiz ya? Haydi bakalım. Ay buraya kadar yükseleceğimi hiç düşünmüyordum. Eğer bir hata yapmazsam. sekize kadar çıktık lan. Pardon, sekiz diyorum, neydi? ona kadar çıktık. Yine aynı yerde bitirip bir <laughs> puan alıp cebi-, geri mi gidelim derken Carlos Sainz sağdan geliyor bana doğru. Seni geçirtir miyim lan ben öyle kolay? Dipten alacağımı biliyorsun. Ama burada D R S,
Three laps of fuel remaining.
birazdan D R S gelecek. Evet, Hamilton Giovinazzi'ye saldırıyor şu an. Çok rahat bir şekilde yanından geçip gidecek. Ve geçti Giovinazzi'yi de. Acaba ben de geçebilir miyim? Ha, pardon, Haas diyorum. Alfa Romeo pilotuydu sanırım ya, aynen. Baba sen dokuzunculukta falan senin yerin değil ya. Şöyle. Oo, geçirmedi ama öyle yok, öyle bir şey yok. Geç bakayım arkaya sen. Senin gibi bir adam zaten nasıl pilot olduysa. Abi Hamilton var önümde. Onu nasıl geçeceğim? Yetişemiyorum ki geçebilsem şu an. Valtteri Bottas sanırım liderlik koltuğunda şu an. Ne var önümde? Lando Norris var. Diğer Renault var. Ve herhalde o Pierre Gasly de yukarıdaymış. Güzel. Pierre Gasly de yukarıda.
Hmm, şuralardan bir sıyrılalım da. Abi bu yarış gerçekten hayatımda yaptığım en garip yarışlardan biri. Yani başıma hiç böyle bir şey gelmedi. Muhtemelen, e, şeyi kullanmadığım için hiç başıma gelmedi de. Safety car'ı, yani safety car, yani güvenlik aracını hiç kullanmadığım için böyle bir şey başıma gelmedi. Ondan oluyor bu. Evet, Hamilton birine daha saldırıyor şu an muhtemelen. Orada bir şeyler oluyor ya. Yok. Gasly'yi geçecek gibiydi ama. Gasly'yi geçti. Evet, Hamilton. O Gasly tekrar ge- Hamilton tekrar geçti. Şu an bir savaş var ileride. Öyle söyleyeyim size. O savaş bana yaradı. Çünkü birbirleriyle çok uğraşıyorlar. Bu da birbirlerine yaptıkları her temas sürede bir kayıba yol açıyor. Tabii benim keşke şeylerim düzgün olaydı, sistemim. Şöyle şuradan sıyrılabilirsem. Benim de iyice tekerlerim gitti artık. Yani Giovinazzi'yi de arkamda tutabilir miyim düşünüyorum. İşte klavyeden oynamanın zararları. Bir de sanırım bu durumu biraz daha bu oyunda geliştirmişler. Daha geçmiştekilerde bu hani teker problemi çok fazla bir sıkıntıya pek yol açmıyordu. Ama burada onu biraz daha geliştirmişler. Bunu çok net fark edebilirsiniz yani. Eğer ki sahipseniz bu oyuna, o tekerin size yani o e, gücü fark edebilirsiniz yani. Güçlü gitmediğini, hız yapamadığınızı fark edebilirsiniz. Sebastian Vettel Bahreyn yarışının lideri ve kazananı aynı zamanda şu an o belli oldu. Şurada bir son atak yapabilir miyim Gasly'ye? Yapamam maalesef. Evet, dokuzuncu sıradan kendimize yer buluyoruz. Sebastian Vettel birinci bitirdi. Biz de dokuzuncu sıradan kendimize yer bulduk. Hemen önümde Pierre Gasly var. Bunun da hemen önünde Hamilton var. Sıralamayı birazdan belirleyeceğiz. Kimi Raikkonen günün sürücüsü seçildi arkadaşlar. Lando Norris'i gördüm. Birinci yarış, yani sezonun ilk yarışını Mercedes pilotu Valtteri Bottas kazanmıştı. Bugünün yarışı, bugününkünü ise Sebastian Vettel kazandı. Valtteri Bottas hemen arkasında ikinci. Charles Leclerc sanırım podyuma çıkan son isim olabilir. Tam göremedim ama muhtemelen o şekilde. Esteban Ocon beşinci. Onun arkasında sanırım Lando Norris var ve ondan sonra Hamilton, Gasly ve ben geliyorum. Tamam, söylediğim gibiymiş. Sebastian Vettel yarışın kazananı, Valtteri Bottas ikinci, Charles Leclerc ise podyuma çıkan son isim oluyor.
Buraları geçebiliriz artık ya. Zaten kazanamadığım bir yarış arkadaş.
Review the driver's
Evet, Vettel, Bottas, Leclerc. O Perez dördüncü olmuş. Orada bir, bir kişi zaten yoktu.
championship leader.
Norris, Hamilton, Gasly, ben. Giovinazzi günün sürpriz ismi. Bence yani günün sürücüsü aslında Giovinazzi olabilir yani. Buralara geleceğini kim düşünür bilmiyorum. Carlos Sainz, Max Verstappen bence günün kaybedeni. Daniel Ricciardo günün kaybedeni. Kimi Raikkonen, burada Grosjean, Kvyat, Albon. Benim arkadaşım. O Stroll'ü zaten, aa, Stroll'le Latifi zaten D N F, D N F olmuş. Bir tek Russell'ı geçmiş. Tabi puan alamadı o yüzden. Neyse, böyle böyle yavaş yavaş yükseleceğiz. Zaten beklediğim sıralar bu sezonda bu. Yani öyle podyuma çıkmayı çok beklemiyorum. beşinci, altıncı bu civarlarda bir kendimize sürekliliği bulunan bir yer bulabilirsem zaten benim için güzel bir sezon geçmiş olur. Her neyse, daha fazla lafı uzatmayayım. Yepyeni bir Formula videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.